Sevgili arkadaşlar merhaba. Yeni bir yazılı videosuyla birlikteyiz. Bugün onuncu sınıflar ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Sizler için güncel ders kitabından yararlanarak karma bir yazılı hazırladım. Umarım faydalı olur. Yazılının P D F halini yine açıklamalar kısmında vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Eğer abone olduysanız ve videomuzu beğendiyseniz hemen başlayalım. Önce doğru yanlış sorularıyla başlıyoruz. Şeyhülislamlar divana gelen davaları dinler ve karara bağlarlardı. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü divana gelen kararları Şeyhülislamlar değil, kim karara bağlardı? Kazaskerler. Kazasker ya da kadıasker. Peki Şeyhülislamlar ne yapardı? Şeyhülislamlar fetva verirlerdi arkadaşlar. Yani bir şey İslam dinine uygun mu değil mi? Buna kim karar verirdi? Şeyhülislamlar. Örneğin bir yere sefere çıkılacak. Divanda karar alındı. Bu dinen uygun mu değil mi? Bunu kime sorarlardı? Şeyhülislam'a. Peki divandaki mahkemeye, davalara kim bakıyordu? Kazasker. Ayrıca kazasker arkadaşlar müderrislere atar ve kadıların atamasını yapardı. Bunu da söyleyelim. İkinci sorumuz, birçok eserin yapılmasına öncülük ettiği için Orhan Bey'e Ebul Hayrat denilmiştir. Bu da yanlış arkadaşlar. Ebul Hayrat lakabı kime ait? İkinci Murat. İkinci Murat birçok hayır yaptığı için ona biz ne diyoruz? Ebul Hayrat. Üçüncü sorumuz, kadıların verdiği kararlar şeriye defterlerine kaydedilirdi. Evet doğru arkadaşlar. Kadılar biliyorsunuz kazalardaki mahkemenin başıydı. Ayrıca oranın en önemli yöneticisiydi. Onların aldığı kararlar şeriye defterlerine yazılırdı. Dördüncü sorumuz, İlk Osmanlı Medresesi Orhan Bey döneminde İznik'te açılmıştır. Evet bu da doğru arkadaşlar. İlk medrese neredeymiş? İznik'te. İlk burayı açan kim? Orhan Bey. Peki oraya müderris olarak atanan, yani oranın yöneticisi, hocası kim? Kayserili Davut ya da Davut el Kayseri şeklinde de söylenebilir. Diğer sorumuza devam ediyorum. Tarihçiler Kanuni Sultan Süleyman'ı sekiz yıla seksen yıllık iş sığdırmış büyük bir padişah olarak tanıtırlar. Yanlış arkadaşlar. Biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman kırk altı yıl hükümdarlık yapmıştı. Hatta en uzun süre tahtta kalan insandı. sekiz yıla seksen yıllık işi sığdıran kim arkadaşlar? Yavuz Sultan Selim. Biliyorsunuz İran'ın bir kısmını, Mısır'ı, Suriye'yi, hatta Hicaz bölgesini kim almıştı? Yavuz Sultan Selim. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması ile Avusturya Arşidükü yani kralı Protokol bakımından Osmanlı sadrazamına yani Osmanlı'nın iki numarasına denk sayılmıştır. Doğru mu? Evet, doğru arkadaşlar. Peki bu maddenin önemi ne? Bu madde ile Osmanlı büyüktür Avusturya diyebiliriz. Yani Osmanlı Avusturya'ya siyasi üstünlüğünü kabul ettirmiştir. Mevlana Konya'da Fütüvvet Teşkilatı'ndan esinlenerek ilk Ahi Teşkilatı'nı kurmuştur. Yanlış arkadaşlar. Mevlana Konya'da yaşamıştır ama Ahilik Teşkilatı'nı o kurmamıştır. Ahilik Teşkilatı'nı kim kurmuştu? Ahi Evran. Ahi Evran. Peki nerede kurdu? Kayseri. Bu grupla ilgili son sorumuz. Safevi hükümdarı Şah İsmail ikinci. Bayezid döneminde Tokat, Amasya, Çorum civarında Şahkulu isyanını çıkarttırdı. Evet, doğru arkadaşlar. Şah İsmail'in amacı neydi? Doğu Anadolu'da bir isyan çıkarıp Osmanlı'dan bölmek ve o bölgeyi parçalayıp kendi topraklarına katmak. Bunun için de Şahkulu isyanını çıkardı ya da destekledi diyebiliriz. Gelelim ikinci kısma arkadaşlar. İkinci kısımda boşluk doldurma sorularımız var. Boşluklara yukarıdaki uygun ifadeleri yazacağız. Hocalarınız belki bu kelimeleri vermeyebilir. Onun için kelimeleri iyi öğrenelim. Hacı Bektaş Veli fikirlerini adlı eserinde topladı. Hacı Bektaş Veli'nin en önemli eseri ne arkadaşlar? Makalat. Yani Makalat adlı eserinde Hacı Bektaş Veli fikirlerini topladı. Divan-ı Hümayun'daki temsilcileri Vezir-i Azam, Vezir, Kaptan Derya ve Yeniçeri Ağası'dır. Arkadaşlar Seyfiye sınıfının Seyfiye sınıfının divandaki temsilcileri Vezir-i Azam, Vezir, Kaptan Derya ve Yeniçeri Ağası'dır. Şimdi biliyorsunuz Osmanlı'da yöneticiler üç gruba ayrılıyordu. Seyfiye, İlmiye ve Kalemiye. Seyfiye dediğimiz askerler ve yöneticiler tabii. İlmiye dediğimiz ilim ve adalet işlerine bakanlar. Kalemiye dediğimizde memurlar. Genelde maliye, maliyeye bakar. Bunlar Osmanlı'daki yönetici sınıflar. Bunlar da soru olarak çıkabilir. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Divandaki temsilcileri Anadolu ve Rumeli defterdarı ile nişancı. Bu ne arkadaşlar? Tabii ki kalemiye. Kalemiye'nin divandaki temsilcileri defterdar ve nişancı. Defterdar ne iş yapar? Mali işlere bakar. Nişancı ne yapar? Yazışmalara mühürü basar. Ayrıca fethedilen yerleri ne yapar? Deftere kaydeder. Dördüncü sorumuz yoksullara, medrese öğrencilerine, tekkelerde kalanlara, yolculara yemek dağıtmak üzere kurulmuş olan önemli hayır kurumlarından biri neydi arkadaşlar? İmarethaneler. İmarethaneler.
İmarethane dediğimizde aklımıza ne gelecek? Ücretsiz yemeklerin dağıtıldığı yer. Beşinci sorumuz, Fatih'in bin dört yüz yetmiş üçte Akkoyunlu Devleti ile yaptığı savaş sonrasında Akkoyunlu Devleti dağılma sürecine girdi. Fatih Sultan Mehmet ile Akkoyunlu Devleti arasında Otlukbeli Savaşı gerçekleşti. Bunu da yazalım. Otlukbeli. Altıncı sorumuz, bin beş yüz yirmi altı Savaşı'nda Macar Kralı ikinci. Layoş öldürüldü ve Macaristan Osmanlı hakimiyetine girdi. Evet, Kanuni döneminde biliyorsunuz Macaristan'ı iki saatlik bir savaşta, bir meydan muharebesinde almıştık. Hangi muharebeydi bu arkadaşlar? Mohaç. Mohaç. Yedinci sorumuz, yirmi sekiz Eylül bin beş yüz otuz sekizde yapılan Deniz Savaşı ile Andrea Doria komutasındaki Haçlı Donanması büyük bir bozguna uğratıldı. Bu savaşımız ne arkadaşlar? Preveze. Preveze. Bizim buradaki komutanımız kimdi? Barbaros Hayrettin Paşa'ydı. Peki burada e, işaretlemediğim ne var? Hanlar. Bu hanlar biliyorsunuz konaklama yerleri, ticaretin yapıldığı çok fonksiyonlu yerler. Başka burada ne kalmış? İlmiye sınıfı. İlmiye sınıfının temsilcileri de arkadaşlar kazasker, divandaki temsilcisi. Bazen Şeyhülislam, o da divana katılıyor. Kazasker e, divandaki mahkemelerde ne yapıyor? Kararı veriyor. Şeyhülislam da bir konunun İslamiyet'e uygun olup olmadığı ile ilgili fetva veriyor. Peki ilmiye sınıfının kazalardaki temsilcisi kim? Kadı ve müderrisler. Müderris dediğimiz hoca, kadı dediğimiz hakim arkadaşlar. Böylece boşluk doldurma sorularını da tamamlıyoruz. Üçüncü grup sorumuz arkadaşlar, çoktan seçmeli sorularımız. Hemen bunları cevaplayalım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde görülen el sanatlarından biri değildir? Osmanlı Devleti'nde dokumacılık tabii ki var. Hat var. Ahşap işletmeciliği var. Çinicilik var ama heykeltıraşlık yok. Arkadaşlar İslamiyet heykeltıraşlık ve resime karşı tepkiyle yaklaştığı için Osmanlı Devleti'nde de bu iki sanat çok fazla gelişmemiştir. Hat dediğimiz neydi? Güzel yazı. Güzel yazı yazma sanatı. Ahşap işlemeciliğini biliyorsunuz. Çinicilikte neydi? Renkli renkli taşlar, yani kil, killer boyanıyor. Daha sonra fırında iş, e, kurutuluyor ve biz buna ne diyoruz? Çini diyoruz. Mimar Sinan'ın çıraklık, kalfalık ve ustalık eserleri olarak bilinen camileri hangileridir? Arkadaşlar bunu direkt cevaplayalım. Mimar Sinan'ın çıraklık eseri Şehzade Camii, kalfalık eseri Süleymaniye Camii, ustalık eseri de Selimiye Camisi'dir. Yani doğru cevabımız Denizli.
Üçüncü sorumuza devam edelim. Bu tip yapılar genellikle bir camiyi merkez alan, evet merkezde cami varmış, kütüphane, han, hamam ve benzeri yapıların da içinde barındıran kompleks bir yapı. Arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Tabii ki külliye diyoruz. Yani merkezde bir cami var. Onun etrafında diğer binalar dikiliyor. Bir merkez oluşturuluyor. İşte biz bu kısma ne diyoruz? Külliye. Peki buradaki diğer şeylere bakalım. Bedesten çarşı arkadaşlar. Kapalı çarşı. Özellikle değerli şeylerin satıldığı kapalı çarşı. Medrese biliyorsunuz okul, lise ve üniversite ayarında bir okul. Kapan dediğimiz toptan ticaretin yapıldığı yer. Yani un kapanı, işte çay kapanı. İmaret, imarethane yoksullara yemeklerin dağıtıldığı yer arkadaşlar. Bunlar da önemli yapılardan bazıları. Dördüncü sorumuzla devam ediyorum. Yavuz Sultan Selim dönemine ilişkin verilen gelişmeler ile bu gelişmelere neden olan savaşlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi birincisi Anadolu'da Türk siyasi birliği kesin olarak sağlandı. Arkadaşlar Turnadağ Turnadağ Savaşı'yla Osmanlı Devleti Dulkadiroğullarına son veriyor ve Anadolu'da birlik sağlanıyor. Bu bir. İkincisi doğudaki Şii tehlikesi önlendi. Hangi savaştı bu? Çaldıran. Peki Çaldıran'da kiminle savaştık? Safevi. Baharat yolunun denetimi Osmanlı'ya geçti. Osmanlı Mısır'ı alarak hangi savaşta? Ridaniye ve Mercidabık var tabii ki. Mercidabık. Ridaniye ve Mercidabık savaşlarını kazanarak Mısır aldı ve baharat yolu Osmanlı'nın eline geçti. O zaman doğru cevabımız ne arkadaşlar? Turnadağ, Çaldıran ve Ridaniye. Aslında Mercidabık da şuraya eklenebilir. Ama en son savaş Ridaniye olduğu için şıklarda Ridaniye verilmiş. Yani Ridaniye Savaşı ile kesin olarak Mısır'daki Memlük Devleti'ne son verildi. Beşinci soruyla devam edelim. İstanbul'un fethi sürecinde ateşli silahlar geliştirilerek büyük toplar dökülmüştür. İstanbul'un fethi sürecinde yaşanan bu tecrübe dünya tarihi açısından aşağıdakilerde hangisine neden olmuştur? Yani büyük topların dökülmesi, güçlü silahların yapılması. Feodalitenin yıkılmasında etkili olmuş mudur? Olabilir. Rönesans'la çok alakası yok. Reformla alakası yok. Coğrafi keşiflerle de alakası yok. Fransız ihtilaliyle zaten alakası yok. Arkadaşlar feodalite ile top, büyük topların dökülmesinin çok büyük alakası var. Neden? Çünkü feodalitede büyük surların olduğu kaleler vardı. Ve merkezi hükümetler bu surları yıkamadığı için feodalitelere son verip büyük devletler kuramıyordu. İşte Fatih döneminde dökülen büyük toplar sayesinde Avrupalılar tabi bunu da öğreniyor. Bu surları yıkıyorlar ve feodaliteye son veriyorlar. Böylece feodalite sistemi yok oluyor.
Klasik sorularla devam edelim. Ben zaman kaybı olmaması için ne yaptım? Sorulan cevabını yazdım arkadaşlar. Birinci sorumuz, kadıların görevleri nedir? Kadılar kısaca arkadaşlar taşradaki adalet işlerine bakan insanlardı. Adalet. Kadı deyince aklınıza adalet gelsin önce. Kadılar bulundukları kazada devletin şer'i ve örfi kanunlarını uygular, merkezden gelen emirleri yerine getirirdi. Yani taşradaki bir numaralı temsilci kazalarda. Bir yargıç olarak davalara bakar, hakim, evlenme, boşanma, vakıf kurma, kiralama, vekalet verme, alım satım gibi işlerden de sorumludur. Bulundukları kazalarda belediye hizmetlerini de yerine getirirler. Kazada merkezi otoritenin devamı ve asayişin sağlanmasından sorumlu olan subaşı ve asesbaşı gibi görevliler de yine kadılara bağlıdır. Yani kısaca kadılar kazalardaki hemen hemen her işe bakıyorlar. Bugünkü kaymakamın, belediye başkanının, noterlerin, hakimlerin yaptığı her işi kim yapıyor? Kadılar yapıyor. İkinci sorumuz, İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından sonuçları nelerdir? Evet, İstanbul'un fethiyle ilgili mutlaka soru gelir. Ya nedenleri gelir, ya yapılan hazırlıklar gelir, ya da sonuçları gelir arkadaşlar. Biz burada sonuçlarını verdik. Şimdi birincisi arkadaşlar, Büyük Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans yıkıldı. İpek yolunun denetimi Osmanlı'ya geçtiği için ne yaptı? Avrupa'da yeni ticaret yolları aranmaya başlandı. Bu da coğrafi keşiflere neden oldu. Büyük toplarla en güçlü surların bile yıkılabileceği anlaşıldı. Bu durum Avrupa'da derebeylerin yıkılmasına zemin hazırladı. Fetihten sonra İtalya'ya giden bazı bilim adamları Avrupa'da zaten başlayan Rönesans'a katkıda bulundular ve Orta Çağ sona erdi, Yeni Çağ başladı. Bunlar fethin dünya tarihi açısından sonuçları. Peki Türkler açısından sonuçları ne? Bir kere İstanbul alındı. Osmanlı'nın başkenti oldu arkadaşlar. Birincisi bu, başkent. İkincisi Osmanlı'nın toprak bütünlüğü sağlandı. Çünkü biliyorsunuz Osmanlı'nın Avrupa'da ve Asya'da toprakları vardı. Arada İstanbul olduğu için toprak bütünlüğü sağlanamıyordu. Üçüncüsü arkadaşlar, Osmanlı Devleti artık bir imparatorluğa dönüştü. Fatih, ikinci. Mehmet de Fatih unvanını aldı arkadaşlar. Bunlar da İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından önemli sonuçları. Peki başka İstanbul'un fethiyle ilgili ne çıkar? Sebepleri çıkar arkadaşlar. Bunları mutlaka okuyun. Sebeplerini kısaca söyleyeyim. Birincisi önemli ticaret yollarının İstanbul'dan geçmesi. İkincisi İstanbul'da bulunan Bizans İmparatorluğu'nun ikide bir şehzadeleri kışkırtarak Osmanlı'da taht kavgalarına neden olması. Üçüncüsü Bizanslıların Avrupalıları Osmanlı'ya karşı kışkırtması. Bunlar önemli nedenler. Arkadaşlar İstanbul'un fethiyle ilgili yapılan hem Rumların hem de Osmanlı'nın yaptığı hazırlıklar söylene, sorulabilir. Osmanlı ne yapmıştı? Bir kere büyük bir donanma oluşturdu. Şahi denilen büyük toplar döktürdü. Karaman, Anadolu'daki beyliklerle anlaşma yapıldı.
Ee, başka ne diyelim? Büyük bir ordu kuruldu. Bunlar da İstanbul'un fethinin önemli hazırlıkları. Yani İstanbul'un fethinin ya nedeni ya yapılan hazırlıklar ya da sonuçları ile ilgili mutlaka bir klasik soru gelir. Evet, son sorumuzla videomuzu tamamlayalım. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinin sonuçlarını açıklayın. Biliyorsunuz arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim Mercidabık ve Ridaniye Ridaniye savaşları ile Mısır'daki Memlük devletine son vermişti. İşte biz buna ne diyoruz? Mısır Seferi diyoruz. Mısır Seferi ile birlikte Memlük Devleti yıkıldı. Suriye, Filistin, Lübnan, Mısır ve Hicaz bölgesi Osmanlı topraklarına katıldı. Halifelik Osmanlı'ya geçti arkadaşlar. Böylece Osmanlı Devleti İslam dünyasının liderliğine yükseldi. Venedikliler Kıbrıs adası için Memlüklülere verdiği vergiyi Osmanlı'ya verdiler. Ayrıca arkadaşlar Osmanlı'nın kasa sonuna kadar doldu. Yani Osmanlı Devleti ekonomik olarak çok fazla gelişti. Evet, bunlar yazılıda da karşınıza çıkabilecek sorular. Videomuzun beğendiyseniz, faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen abone olun ve arkadaşlarınıza tavsiye edin arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.